Esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine güzel bir programda sizlerin karşısındayız Allah'ın izniyle. Evet, şimdi e, yine çok sorulardan e, sorulan bir soru. E, geçim sofra desteği nedir e, hocam diye bunu çok soruyorsunuz. E, şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu sosyal yardım, geçim, sofra destek nedir? Ee, şimdi yavaş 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 sizlere bunu anlatalım ee, Allah'ın izniyle. Evet, hemen gelelim ege etkinlik nokta com'dan e, aktarıyoruz e, bu haberi. Geçim e, sofra destek nedir? Nereden alınır? Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği bir sosyal yardım e, bu arkadaşlar. Tabii ki dolayısıyla <clears throat> İstanbul'da ikamet eden e, bireylerin e, sosyal yardım alanlarının başvurabildiği bir alan. Tabii ki bu tip yardımlar genel itibariyle tüm belediyelere de e, böyle e, <clears throat> bir örnek oluşturulabilecek sosyal yardım e, arkadaşlar. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından şehirde yaşayan yüz binlerce aileye ulaştırılmaya devam eden geçim sofra destek yardım kuponuna başvuru yapmak isteyen İstanbullular w w w nokta sosyal yardim nokta i b b nokta gov nokta t r online başvuru linkine tıklayarak başvuru türü bölümünden geçim sofra destek seçtikten sonra istenen bilgileri doldurarak başvurularını yapabilirler. Evet, bu linki bu videonun açıklama kısmına da bırakacağız Allah'ın izniyle. Oradan e, direkt olarak tıklar. E, İstanbul'da ikamet eden e, vatandaşlarımız geçim sofra destek başvurusuna başvuruda bulunurlar. İstanbul geçim e, sofra destek ne kadar e, peki? İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından verilen yardım kuponu geçim sofra destek başvurusu üzerinden verilmektedir. Ee, evet, dağıtımı devam eden yardımın tutarı iki bin yirmi dört tutarı iki bin lira. Evet, geçim sofra destek tutarı iki bin liramış. Tabii iki bin yirmi dört yılı için e, bunu söylüyoruz. Biliyorsunuz <clears throat> YouTube videolarımız kalıcı olduğu için iki bin yirmi beşte, yirmi altıda, yirmi yedi, yirmi sekizde e, bu videolarımızı izleyen bir dünya insan olacak. Yani e, o zaman bu fiyat değil e, tabii.
Nereden alınır peki e, geçim sofra destek? E, evet, İ B B geçim sofra destek nereden alınır sorusu vatandaşların en çok sorduğu sorulardan bir tanesidir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından verilen geçim sofra destek paketi vatandaşlara zarf olarak ulaşmaktadır. Bu zarf içerisinde bulunan kullanım talimatını okuyarak paranızı çekebilirsiniz. iki bin T L yardım kuponu Yapı Kredi bankamatikleri üzerinden kartsız işlemler bölümünden yapılmaktadır. Nasıl yapıldığını öğrenmek için yine ege etkinlik nokta com adresinden, e, nasıl başvuru yapabileceğini oradan göreceksiniz, e, arkadaşlar. Evet, devam edelim, devam edelim. İ B B yardım kuponu sorgulama. <clears throat> İstanbul'daki vatandaşlar tarafından yardım kuponu olarak, e, bilinen geçim sofra desteğine yaptığınız başvurunuzu sorgulama için yine w w w nokta sosyal yardim nokta i b b nokta gov nokta t r başvuru sorgulama linkine tıkladıktan sonra ekrana, e, T C kimlik no, doğum tarihi, adı soyadı ve güvenlik kodunu girerek sorgulamanızı yapabilir ve başvurunuz sonuçlandıysa, e, oradan öğrenebilirsiniz diyor. Evet, bakalım, bakalım buradaki, e, link nerede, neredeydi? Evet, sosyal yardım, e, nokta i b b nokta t r, e, bir saniye. Evet. <clears throat> Şimdi, e, siz benim, siz benim, e, başvuru yaptığım yeri göremiyorsunuz. Tabii, e, bu linke tıkladığınız zaman karşınıza <clears throat> online başvuru, e, çıkıyor arkadaşlar. Bunu da, e, unutmayın. <clears throat> Evet, e, bu da gerçekten önemli. Bir saniye, hemen ben size, e, bunu da, e, göstereyim. Bu da gerçekten, e, çok çok önemli. <clears throat> Bir saniye. Biraz bekleteyim, e, sizi. Hemen ekran paylaşımına, e, gelelim. Evet, benim, e, size başvuru, e, linkine tıklayın dedikten sonra evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal yardım, e, sayfası burası geliyor. E, arkadaşlar evet, iletişim bilgileri online, e, başvuruya geldiğiniz zaman geçim, sofra destek, evlilik desteği ve yeni doğan desteği. Evet, gerçekten, e, bu detayları ben de sizinle birlikte, e, görmüş oluyorum. Geçim sofra desteği yazıyoruz, T C kimliğimizi yazıyoruz, soyadımızı yazıyoruz, güvenlik, e, kodunu yazıyoruz.
Doğum tarihimizi yazıyoruz ve ve e, sonrasında bir saniye. <clears throat> Evet, kusura bakmayın vallahi boğazımızı e, gıcık aldı ama evet, buraya e, veri sorumlusu sıfatıyla e, diye buraya tıklıyoruz. Yine aşağıdaki bilgileri e, dolduruyoruz, onaylıyorum. E, akabinde açık rıza metni yine onaylıyorum e, diyoruz. Kaydet ve devam et e, diye e, bu e, geçim ve sofra yardımına başvuruda bulunuyoruz e, arkadaşlar. Evet, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geçim ve e, sofra yardımını sizlere e, bu vesileyle e, anlatmış olduk e, arkadaşlar. İstanbul'da ikamet eden e, vatandaşlarımız mutlaka ve mutlaka e, başvuruda bulunsunlar e, bu sosyal yardıma. Lakin e, diğer Türkiye'deki tüm belediyelere de e, bu yardım e, örnek teşkil eder diye umuyoruz. Çünkü bu yardım bir nevi geçim sofra destek yardım, yani iki bin lira nakit yardım, bir nevi e, market yardımı gibi e, diyelim e, biz buna. Evet, e, bu konuyu sizinle e, işleyelim istedik, sizlere e, anlatalım istedik. E, bu yayınımızda sizlere veda ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.